Herkese günaydın. Umarım çok iyisinizdir. Bugün çok sık karşılaştığımız bir yakınmayla karşınızdayım. İsimleri unutuyorum diyen kişilere bazı açıklamalarım olacak. Öncelikle isim unutma çok çok sık karşılaştığımız ve aslında çoğu zaman bir hastalığın bulgusu olmayan günlük bir yakınmadır. İsimler çok çabuk unutulur çünkü soyut bilgilerdir. İnsanların kimlik bilgisidir. Fakat tek başlarına aslında çok da bir anlamları yoktur. İsimlerin hatırlanabilmesi için yüz tanıma, ses tanıma ve duygusal bağlantıların aslında bir araya gelmesi gerekmektedir. Bizler aslında isimlerini unuttuğumuz kişilerin çoğu zaman isimlerini ilk etapta kayıt etmekte problem yaşamışızdır. Yani bu aslında bir hatırlama sorunu değil, kayıt etme yani öğrenme problemidir. Dolayısıyla bununla başa çıkabilmek için öncelikle sağlıklı bir kayıt nasıl olabilir? Bir kişinin adını nasıl öğrenebiliriz yeni tanıştığımız? Bir öncelikle onun üzerinden geçelim. İlk başta ismini sorduğunuz kişi adını söylediğinde bir kere ilk kez sesini duyduğunuz için öncelikle ne söylediğini anlamayabilirsiniz. O yüzden çok net değilse ve anlaşılmadıysa adını tekrar sormanızı tavsiye ederim. Ve kişi adını söyledikten sonra mutlaka tekrar edin. Yani merhaba, örnek veriyorum, adı Ayşe olsun. Merhaba Ayşe, tanıştığımıza çok memnun oldum. Yani bu ismi öncelikle bir kullanmanız gerekir. İkinci olarak bir süre bu kişiyle sohbet etmeniz gerekir. Hem yüzüne e, odaklanmanız hem de sesine odaklanmanız, yüz, ses ve isim bağlantılarının bir araya gelmesiyle öğrenmeyi kolaylaştıracaktır. Bu sırada yüzünü incelemeniz, belki bu kişiyi sevdiniz mi, sevmediniz mi buna dair bir ön karar vermeniz yine ismin aklınızda kalması açısından size faydalı olacaktır. Bir de bazen eğer bu önemli bir kişi ise gerçekten ismini unutmak istemediğiniz, e, o zaman mnemonik dediğimiz, yani ismin içerisindeki harfleri kullanarak kendinize bir hatırlatma. Yani Ayşe ise A ile başlayan bir özellik, hatta A ve Y ile başlayan bir özellik bu isme ya da bu kişiye katarak adını iyice aklında, aklınızda tutmanızı sağlayabilirsiniz. Bunun için bir egzersiz önerim olacak. Kolaylıkla gidebileceğiniz bir mağaza, market ya da bir otopark, e, gişe görevlisi. Bu kişiyle ufak bir e, açılış sohbetiyle adını sormanızı ve ondan ayrılırken birazcık da olsa bir sohbet etmiş, yüzüne dikkatle bakmış olmanızı, e, sesini dinlemiş olmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıldığınız sırada adını tekrar içinizden bir geçirmenizi.
Bir sonraki karşılaşma bir gün sonra e, olabilirse çok iyi olur. Tekrar bu kişinin yanına gittiğinizde eğer adını hatırlayabiliyorsanız hiçbir problem yok. Fakat çıkarken öğrendiniz, emindiniz çıkarken adını öğrendiğinizi ve tekrardan bir gün sonra hatırlamadığınızı fark ettiniz. O zaman onunla ilgili başka önerilerim olacak. Umarım denersiniz. Beğendiyseniz yorum yazarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.